Merhaba, ben Sema Tataroğlu. Ee, Ulaştırma İş Kolu'nda örgütlü olan Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası'nda e, çeşitli organlarda görev yaptım. E, ilk kurulduğu andan itibaren, KESK'in oluştuğu süreçten itibaren zaten üyeydim. E, sonrasında temsilcilik, e, Kadın Komisyon Başkanlığı, e, Yönetim Kurulu üyeliği e, ve Şube Başkanlığı, Genel Merkez Denetleme Kurulu e, üyeliği, e, Genel Merkez e, Kadın Komisyon e, temsiliyeti gibi organlarda görev yaptım. E, benim yönetici olduğum dönemde demiryollarında bir rayda yürüyüşümüz vardı. E, aynı dönemde de bu tasarrufu teşvik e, fonunda biriken e, paralarla ilgili sorun yaşıyordu personelimiz. Şöyle ki hak ettiklerinden çok daha az paralar çıkıyordu e, personele. E, o yüzden e, demiryollarında örgütlü tüm e, sendikalar, e, dernekler, e, tabii ki e, bizim sendikamızın e, öncülüğünde bir eyleme gitti. Ortak karar alındı, bir eyleme gidildi. E, tabii ki diğer sendikaların eylemle ilgili olarak herhangi bir deneyimleri yoktur. Yani onlar iş bırakmazlar. İşte Kamusen e, vardı o zaman. E, Kamusen falan iş bırakma kültürü yoktur. E, on, bizim e, şubenin, e, B T S Adana şubenin etkisiyle mecburen e, Kamusen'e bağlı Türk Ulaşım Sen'de e, uymak zorunda kaldı. Çünkü müthiş bir taban baskısı vardı, yani çalışanların baskısı vardı. E, ve on beş Mayıs iki bin üçte e, sıfırda iş bırakma kararı alındı. Bizde iş bırakma sıfırda başlar, gece başlar. Çünkü vardiyalı sistemdir. yedi yirmi dört e, çalışan e, iş yeridir e, demiryollarının e, iş yerleri. E, böyle bir e, karar alındı e, ve uygulandı. E, bu arada bizim iş kolumuzun yüzde doksan sekizi erkektir. Yüzde ikilik kısmın çok küçük bir kısmı demiryollarındadır. Diğerleri de e, devlet hava meydanları ve limanlardaydı.
E, gece sıfırda iş bırakmak gerekiyor. Yani bizde e, iş bırakmanın başarısı e, depolardan, trenlerin hazırlanıp e, çıktığı depolardan tren çıkmamasıyla ölçülür. O yüzden e, bizim üyelerimiz ilk çıkacak trenlere isimlerini yazdırırlar. E, onlar e, çıkmayınca tabii ki e, karşı taraftan da çıkmaz. Dolayısıyla bu şekilde e, iş bırakılır. E, tabii gece yirmi dörde kadar e, Adana'da e, deponun, e, loko bakım deposunun olduğu yerin başında bir makas vardır. E, ve eylemin örgütlenme yeri orasıdır. Tabii şube yöneticisi olarak oradayız hep beraber. İstasyonlarla bağlantı kuruyoruz. E, hangi istasyon kapattı, hangi istasyon kapatmadı. E, kapatmayan istasyondaki görevlilerle telefonla görüşüp ikna çalışmaları yapılıyor. E, bizden tren çıkmaması için, Adana'dan tren çıkmaması için e, bizler orada bekliyoruz. E, orada ikna çalışmaları yapılıyor. Ve o anda o, o gece tek kadın benim orada. E, eylem örgütleyen. E, saat yirmi dörtte trenler duracak, istasyonlar kapanacak, hepimiz rahat edeceğiz. Bu arada e, makinist arkadaşlar e, kendi aralarında konuşuyorlar. Ya bakar mısın ya, bizim karılar evde fosur fosur uyuyor. Bu kadın burada eylem örgütlüyor. Şimdi bunu duymak bende e, o kadar karışık duygular yarattı ki. Bir kere e, doğru bir şey yaptığımı biliyorum. E, onların bana e, yaklaşımı, bana duygu, duyduğu saygı e, beni onore ediyor. E, an- ancak bir hem cinsimin e, nasıl söyleyeyim böyle değersizleştirilmesi beni rahatsız etmişti. E, ve gece e, yirmi dörtte istasyonların hepsi kapandı. Aşağı yukarı ana istasyonların hepsi kapandı. Trenler durdu ve eylem başladı. Bu çok önemliydi. E, ertesi gün saat e, öğleden sonra iki civarı e, ödeme yapılacağına dair faks geldi genel müdürlükten. E, dolayısıyla saat e, on dört civarı eylem bitti. Herkes iş yerine döndü. Fakat ödeme yapılmadı.
Ertesi gün, e, yani on beş Mayıs iki bin üçte bu eylem oldu. E, on altı Mayıs'ta tekrar e, bizim tren personeli, faal personel deriz. Onlar hareketlendiler. Ödeme yapılmadığı için güvenleri kalmadı. Bölge müdürlüğüne geldiler. O, o dönemde de bizim rayda yürüyüş eylemimiz var. Demir, demiryollarının özelleşmesine karşılık bizim şube yöneticilerinin dört tane, beş tanesi eylemde, rayda yürüyüşte. Biz Adana'da iki tane şube yöneticisi olarak varız ve ben e, o arkadaşımız da makinist yolda, ben tek başıma şubeyi temsilen çıktım bölge müdürüyle görüşmeye, diğer e, örgütlerin temsilcileriyle beraber. E, işte e, şey dedi e, bölge müdürü, ben söz veriyorum bu ödeme yapılacak falan. Ben dedim müdür bey, sizin söz vermiş olmanız çok önemli değil. Yani şahsınızla ilgili değil bu sözümüz. Bize yazılı belge lazım. Genel müdürlüğün bunu ödeyeceğine dair bize faks göndermesi lazım. Yoksa dedim e, yani durum e, belli. Arkadaşlar aşağıda bak baş, bekliyorlar. Saat yirmi dörtte tekrar eylem başlayacak. Bölge müdürü sıkıştırıyor, sizi polise verebilirim dedim. Yani bu, bu sözünüzün bir etkisi yok. Çünkü bizim yönetim kurulu defterinde imzamız var zaten. Sizin vermeniz gerekmiyor. Biz sorumluluğu üzerimize almışız. Tam o anda bir gazete aradı beni. Bir gazeteci aradı. Dedi ki eyleme başlıyormuşsunuz. Benim o anki görüşmemde o gazetecinin araması o kadar güzel geldi ki. Ben durdum. Evet dedim. Eğer bugün ödemeyle ilgili faks gelmezse e, ve en az birkaç kişiye ödeme yapılmazsa saat yirmi dörtte tekrar eyleme başlıyoruz. İngiliz makasına bekliyoruz sizi dedim. Bölge müdürünün rengi attı. Ondan sonra e, tamam dedi, siz gidin görüşeceğim falan filan. Biz kapıdan çıkarken döndüm. E, pardon, bölge müdürü seslendi bana, döndüm. Buyurun müdür bey dedim. Dedi ki gönder aşağıdakileri, sen yaparsın. Dedim yapamam. Yapmam. Diyelim ki yapmak istedim. Biraz evvel e, fark ettiniz, gazeteciyle görüştüm. Mümkün değil. Bundan sonra geri adım atamam dedim. E, atmayı da düşünmem zaten dedim. Sonra bölge müdürünün odasından çıktık. E, diğer sendikaların yöneticileriyle beraber. Biz yoldayken beni aradılar. Daha e, bir dernek binasına gidip tekrar bir toplantı yap, e, değerlendirme yapacağız. Aradılar, dediler ki genel müdürlükten faks geldi.
Ondan sonra koşa koşa tekrar bölge müdürlüğüne döndük. E, faksı aldık. E, hesap listeleri, e, kişi başına ne kadar düştüğüne dair listeler falan hepsi gelmişti. E, ve o gün akşam akşama kadar ödeme başladı. E, bizim istediğimiz tutarda, yani hak ettiğimiz tutarda e, olan e, ödemeler başladı. Ve inanılmaz başarılı bir eylemdi. Her ne kadar kurum daha sonradan bunun intikamını bizden almaya çalışsa da işte makinistlerimize işten el çektirdiler falan filan. O çok bizim çok ciddi bir kazanımımızdı. Ee, ve orada katkım olduysa ne mutlu bana. Sevgiler.